Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, inşallah bugün konumuz yemeğe ve içmeye başlarken besmele çekmenin hükmü. Dilimizin döndüğü kadar inşallah sizlere acizane bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, bir yemeğe başladığınızda ona besmele çekerek, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlarım deyiniz diye buyurmaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu söylemesinin sebebi, eğer ki biz besmele ile başlamazsak yediğimiz yiyecek ve içeceklerde şeytan da bizimle beraber yemektedir. Şeytan aleyhilane bizimle beraber yemek yediği için o yediğimiz yemekten maalesef bedenen, maddi ve manevi olarak bir fayda görmediğimiz gibi hastalıkların da bize gelmesine sebep olacaktır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken veyahut da su içerken mutlaka besmele çekilmesinin gerekli olduğunu bizlere söylemekte, nasihat etmektedir. Çünkü her bir yiyecek, yani meyve, sebze, aklımıza gelen yiyecekler, her birisi Cenab-ı Allah'ı kendi lisanıyla zikretmekteler. Ama biz eğer ki bu yiyeceği yediğimizde onu besmele ile yemediğimizde maalesef onun Allah'ı zikretmesinin önünü kesmiş olacağız ve önünü kestiğimiz için bedenimize Allah'ı zikrederek girmemiş olacaktır. Allah'ı zikrederek girilmediği gibi şeytan aleyhilanenin de bu yiyeceğe ortak olduğundan bedenimizde bazı maddi manevi hastalıklar hasıl olacaktır. Ama eğer ki besmele ile yemiş olursak, yediğimiz her bir yiyecek besmele çektiği için, zaten Cenab-ı Allah kendi lisanıyla zikrettiği için bu sefer bedenimizde de Allah'ın inayetiyle besmele ile veyahut da kendi lisanlarıyla Allah'ı zikretmeye devam edeceklerdir. Ve bedenimizde hastalıktan ziyade şifa, maddi manevi güç, kuvvet, kudret olacaklardır. Aynı şekilde rivayet olunur ki, dediler ki yediğimiz yiyecekler yarın ahirette, Ya Rabbi biz seni kendi lisanımızla zikrederdik ama bu kulun bizi yediği zaman besmele çekmedi. Seni zikrederek bizi yemedi. Bundan dolayı bizim zikrimizi, seni zikretmeyi bizden aldı, alıkoydu, önümüzü kesti diye böyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayetiyle bizlere nasihat etmekteler. Yani yediğimiz yiyeceklerin mutlaka besmele ile yenilmesinin ve bedenimizi de Allah'ı zikretme imkanı bulmaları için Cenab-ı Allah'ı zikretmeleri gerekiyor.
Eğer ki yapmadığımız takdirde yarın Hakk'ın huzurunda bu şikayette bulunacaklar ve aynen şunu da söyleme imkanları olacaktır. Nasıl ki bizi ziyan etti, sen de bugün onu ziyan et diye belki de duada bulunacaklar. Değerli kardeşlerim, yediğimiz, içtiğimiz yiyecekler zaten ziyadesiyle helal olmalıdır. Haram yerlerde yememeli, içmemeliyiz, dikkat etmeliyiz. Çünkü bedenimize giren her bir lokmadan sorumluyuz, mesulüz. Cenab-ı Allah bunların hepsinin hesabını soracaktır bize. Yani kimse şöyle düşünmesin, ya böyle şeyler var mıdır, böyle hususlar var mıdır diye şüphede kalmasın. İnanalım, inanmayalım, kabul edelim, etmeyelim, yarın Hakk'ın huzuruna vardığımızda her şey ortaya çıkacaktır. Önemli olan bu dünyada temkinli olmak, dikkatli olmak, gücümüzün yettiği kadar imkanlar dairesinde Cenab-ı Allah'a kulluk etmeye gayret göstermemiz lazımdır. Çünkü mülkün sahibi kendisidir. Ya malikel mülk. Gerçek mülk sahibi Cenab-ı Allah'tır. Onun için bu bedende ona ait olduğu için bu bedeni kullanırken de onun rızası dairesinde onun istediği şekilde kullanmakla da mesul olduğumuzu unutmayalım. Şeytan şöyle dediğini de rivayetle inşallah devam edelim. Eğer ki bir kişi yemek yerken besmele çekmezse kendi aileleriyle beraber şöyle dedikleri söylenmektedir. Der ki burada yiyecek yemeğimiz var. Haydin gelin hep beraber burada bu kişiyle yemek yiyelim diyecek. Çünkü besmele çekilmemiş. Kim ki besmele çekti, onun şeytanın ve şeytanın aileleri yani çocukları hiçbirisi o evhanesinin sofrasına oturamayacak. Ama besmele çekmediğimizde maalesef şeytan da oturup bizimle beraber yemek yiyecektir. Besmele çekmeden yediğimiz takdirde rızkımızda daralmalar, zahmetler, zorluklar hasıl olacaktır. Ama besmele çektik, evimizde bet bereket dediğimiz bereketler olacak, rızıkta bolluk olacak. Yine yememizde, içmemizde sıhhat ve afiyetler olacaktır inşallah. Dikkat edelim. İnşallah besmele ile Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım ve yemeğimizi bitirdikten sonra da Elhamdülillah diyerek hamd ile yemeğimizi kapatmış olalım. Cenab-ı Allah kendisine iyi bir kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet, etrafımızdaki insanlara da faydalı olan insanlardan eylesin. İmanlarımızı kurtarmadıkça emanetini almasın. Allah'a emanet olunuz.